Geceyi herhalde burada geçireceğim. Mağaranın içi komple duman doldu. Abi siz siz olun. Mağarada yatacaksanız asla ateş yakmayın.
We are the same. Turkish people have this hotel.
Ah, this is Turkish people?
Milos Inn. If you Yeah, if you stop, you can speak together.
Oh.
Nice people, really. You want drink? You drink beer? No.
Yes.
You drink.
Kalimera. Doktor abimiz. Yalnız. Evet, Milos Inn'e geldim. Okay, I just wanted to say hi.
One moment.
Okay. Are you Turkish?
Δεν ήξερα ότι έχουν αλλάξει.
I'm not Turkish, ben biliyorum.
Biliyorsun.
Biliyorum.
Nereden biliyorsun?
Nerede ben biliyorum?
Turist de yok.
Turist yok.
Μπράβο. The Turkish people go, you know.
Aha, yeah.
Γεια σου, Νίκο.
Yes, Niko. Kahvaltı aldım. Buzlu kahve ve bir tane sandviç aldım. Şimdi burada kalmaya devam edeceğim. Kamp kuracağım burada. Bakalım birkaç gün daha buradayım. Size çok güzel yerler göstereceğim. Daha adada güzellikler bitmedi. Daha aksiyon yeni başlıyor ya. Burada iniyorsunuz feribottan. İlk gördüğünüz yer işte bu kafeler, bu yatlar, tekneler oluyor. Ondan sonra adanın diğer taraflarına gittiğinizde bambaşka ortamlar görüyorsunuz. Evet, şimdi çantamı aldım sırtıma, elimde çadırım. Yürüyorum. 1 saat 15 dakika yürüyeceğim böyle denizin kenarından. Ahivadolimni plajı diye bir yere gidiyorum. Ahivadolimni plajı. Muhtemelen orada kamp atacağım ve geceyi orada geçireceğim. Yürüdüğüm yolda böyle sık sık karşıma küçük küçük iskeleler çıkıyor. Bol bol tekneler var, kayıklar var. Bütün yol böyle geçiyor. Sağ tarafta iskeleler, sol tarafta evler. Yolun kenarından kenarından gidiyorum. Yolda yürürken bir fabrikanın yanından geçiyordum ve böyle bir manzarayla karşılaştım. Köpüklü bir su akıyor şu anda denize doğru. Ve şurada da bir adam yüzüyor. Hemen ağacın arkasında. Bakın fabrikayı görüyorsunuz. Evet, kamp yapacağım plaja geldim. Burada zeytin ağaçlarının arkasındaki plajda kamp yapacağım. İnsanlar burada çıplak yüzüyorlar. Çıplak güneşleniyorlar. Ama belli bir saatten sonra onlar gider. Ben de burada kampımı yaparım. Yumuşacık kumlarda uyurum diye düşünüyorum. Bakalım. Şuradan aşağı inelim.
Güneş batıyor. Bu sahilde giyinik insan görmek biraz zor. Şu ileride iki tane kadın vardı. Orada çıplak güneşlenen. Zaten sahilin en sonu komple çıplak çiftlerle dolu. Yaşlısı var, genci var. Ortada bir tane kafe, restoran tipi bir yer var. Çok kazık bir mekan orası. Önünde işte şezlonglar var. Arkaya jeneratör koymuşlar. Müzik çalıyorlar. Orada tabii insanlar giyinik duruyorlar. Onun dışındaki tüm sahil, her tarafta çıplaklar görüyorsunuz. Zaten Yunanistan'da bir sahilin çıplaklar sahili olması gerekmiyor. Çoğu sahilde insanlar çıplak yüzebiliyorlar veya güneşlenebiliyorlar. Çıplak olmak veya üstsüz olmak da yasalara aykırı değil diye biliyorum. Gittiğim her yerde de öyle görüyorum zaten insanları. Ama burada biraz daha medeniler bu konuda. Hawaii'deki gibiler. Yalnız böyle Kolombiya'da ve Brezilya'da gittiğim çıplaklar sahillerinde biraz böyle leş tipler oluyordu. Oralarda işte insanlar biraz daha böyle date yapmaya çalışıyorlar. Herkese böyle bakıyorlar falan. Benim yanımda bir keresinde iki tane Kanadalı kız vardı. Onlarla Brezilya'daki bir çıplaklar sahiline gitmiştik. Orada işte erkekler hep böyle kendilerini göstermeye çalışıyorlardı böyle kızlara. Acayip böyle leş bir ortam vardı. Ama buralarda öyle keko tipleri göremezsiniz. Yani buralarda hep böyle gayet modern insanlar var. Çıplak geliyorlar evet. Ama sadece böyle birazcık güneşlenip yüzüp çıkıp gidiyorlar. Kimseyle öyle alakaları yok. Etrafa bakınmıyorlar. Güzel bir sahil. Geceyi herhalde burada geçireceğim. Güneşimiz battı. Birazdan hava soğumaya başlar. Ben çadırımı şuraya koydum. Şimdi biraz daha ileri yürüyeceğim. Oraya bakacağım. Ya böyle bir mağara tipi bir yer olsa oraya girip orada yatsam o daha güzel olur. Sıcak olur. Ama burada da hiç çıkmıyor karşıma. Başka yerlerde hep çıkmıştı. Çünkü gece birazcık soğuk olacak yani. Biraz üşüyeceğim. Yanıma bir tane polar aldım. Ondan sonra pantolon aldım. Sonra işte çadırım var, uyku tulumum var ama 18 dereceye falan iniyor sıcaklık. Mağara olsa iyi olurdu derken karşıma mağara çıktı ya. <laughs> Hem de içinde yumuşak kumlar var, sahil kumu. Bir tane de burada çıktı, şimdi şuraya bir bakacağım. Acaba nasıl bir yer, kapısına tahta koymuşlar bir tane. Palet. Vay. Bayağı geniş.
Bayağı geniş. Tertemiz. Tertemiz bir mağara. Sadece şurada bir yanık odun parçası var. Oo, buralarda bir şeyler varmış. Kapatmışlar galiba. Burada kalsam gece mesela ateş yakabilirim. Hiç üşümem. Mağarada kalamıyorum çünkü buraya bir Yunan amca geldi. Oltalarını attı. Arabanın içinde öyle bekliyor. Adam buradan büyük ihtimalle gece çok geç saatlere kadar gitmez. Balıkta bir hastalık işte, böyle balık tutanlar uzun uzun saatlerce böyle balık tutarlar. Ben de şimdi şurada ağaçların arasına baktım. Güzel, burası da kalınır. Açık hava ama olsun, ufak ufak böyle bir ateş yakarım falan. Otururum burada. Denizin dalgalarının sesiyle uyurum diye düşünüyorum. Mis gibi yumuşacık kumların üstünde yatar uyurum. Milos'ta gece oldu. Şu anda saat 12 civarı. Karşıdan şehrin ışıkları görünüyor. Gökyüzünde Samanyolu galaksisi görünüyor. Ve ben bu gece burada mağarada yatmaya karar verdim. Balıkçı adam gitti. Burada ateş yakıyorum şu anda. Bütün mağaranın içini ısıttı. Bol bol da odunum var. Dışarıdan bittikçe getirebilirim. Ama birazdan uyurum. Birazcık şöyle duvarlar iyice ısınsın. Sonra uyurum. Mağaranın içi komple duman doldu. Abi siz siz olun. Mağarada yatacaksanız asla ateş yakmayın. O yüzden ben mağarada yatamıyorum bu gece. <laughs> Yine gideceğim. Şehrin ışıklarını seyrederek, gökyüzüne bakarak kumsalda yatacağım. Şimdi son güncellemeyi yapıyorum. Ben burada kumsalda ağaçların altında yatıyorum.
Evet, sabah oldu. Şu anda saat 7.30. Dün gece yatmayı denediğim mağara şurası. <laughs> Ama ateş yaktıktan sonra artık dumandan nefes alınmaz hale gelmişti. O yüzden de ben geceyi burada ağaçların altında geçirdim. Denizin sesiyle uyudum. Şimdi yeni bir güne başlıyorum ve saat 7.30. Bugün adanın diğer tarafına doğru yürüyeceğim. İlk kez güneşi görüyorum bugün. Birazdan hava ısınacak. Ben de şu üstümdeki kalın giysilerden kurtulurum artık. Gece biraz soğuk oldu. Sahile ulaştım. Adanın diğer tarafına çıktım şimdi. Şimdi bu beach'ten çıktım. Böyle patikadan yürüdüm, geldim buraya. Burada bir tane daha plaj çıktı karşıma. Bu daha güzelmiş. Burada böyle tahtadan bir iskele var. Etrafında hiçbir şey yok, bomboş. Yukarıdan böyle merdivenle iniliyor. Şurada ileride bir merdiven var şurada. Oradan iniyorsun, tahta iskele. Yalnız burası gördüğüm en temiz, en berrak su diyebilirim. Bu adalarda böyle kumlu plajlar görmek pek mümkün olmuyor. Genelde hep kayalık, taşlık, yosunlu falan oluyor. Ama burada var. Şu anda kumlu bir deniz görüyorum. Denizin içinde nereye baksam hep kum var abi. İşte plaja inen merdivenler bunlar. Deniz çok sakin, çok berrak. Ve şu anda plajda hiç kimse yok. Şurada yine turistlerin kaldığı küçük küçük evler var. Şimdi otostop çektim. Yanımda bir abi var. Doktormuş kendisi. İstanbul'a gidip geliyormuş sürekli toplantılara. Kendisi Yunan. What was your name?
Elias.
İlyas. Ah, İlyas. It's like a Turkish name.
Yes.
Okay, so you go to Istanbul for meetings, medical meetings?
Oh, last year I go one time. So much time we go because I am doctor from urgency.
Uh-huh, urgency.
We speak about the years before earthquake.
Ah, earthquake, yes, yes.
Yeah, and so much people is dead there.
Uh-huh.
And we speak
Yeah. 50,000 people die.
what we must make in the next time.
Mm.
We must be ready to go quickly.
Yeah.
The doctors near to the people.
Do you have earthquakes here in Greece?
Yeah, yeah, like in Turkish, it's the same.
Yeah? Yeah.
So much times we have problem with this.
Mm. You have Turkish doctor friends?
Yeah.
What are their names?
I have the cards in Istanbul, the doctor. The name is, I don't remember now.
It's okay.
I try to remember the name.
<laughs> Okay. You like Turkish food?
Yeah.
Yeah. <laughs>
We are the same.
Yeah, Turkish coffee, Greek coffee, kebab, same. <laughs> Yeah.
We have the same music. We have the same We friends, really.
Same music. Bouzouki, saz. Yeah.
I feel better with Turkish people than no with people from Germany, from Italy. It's another people, another style to live. We have the same style.
Aha. Abi diyor ki biz diyor Türklerle Yunanlar aynıyız diyor ama İtalyan olsun Alman olsun onlar bizden farklılar diyor.
I'm sure.
Biz diyor iki millet birbirimize çok benziyoruz diyor. Aynı müzik, aynı yemekler, her şeyimiz birbirine benziyor diyor.
I want to speak with my wife.
Abi doktor, şurada da doktor aletlerini görebiliyorsunuz. Milos'ta yaşıyor. Burada doktorluk yapıyor. Arada bir İstanbul'a gidiyormuş. Beni aldı otostopla arabasına, sağ olsun. Şimdi ben feribot limanına gidiyorum.
I try with my wife. Ρούνι, πώς το λέγανε τον Τούρκο το φίλο μας που παίρνουμε μέρος στους αγώνες;
Karısını arıyormuş. Benden bahsedecekmiş. Türk meslektaşının adını unutmuş. Karısına şimdi onu soruyor.
Α, όχι. Σινάν, Σινάν.
Ha, Sinan. Okey.
Το επώνυμό του πώς ήταν, δεν θυμάμαι γαμώτο.
<laughs>
Σινάν, Σινάν, Σινάν. Σταμάτησα στον δρόμο που κατέβαινα και είναι ένα παιδί από την Τουρκία. Και μου έκανε το stop και τον πήρα και μιλάμε. Και του λέω έχω φίλους στην Ισταμπούλ. Και μου λέει, α, είναι ωραίο.
İstanbul'dan bahsediyor karısına. Ya bugün bir de bir tane kadın bana bir hediye verdi.
Τώρα δεν πειράζει, θα το αφήσω το παιδί, φύγε, πάει διακοπές, πάει, φεύγει.
Türk'üm diye. Yani Türkiye'den olduğumu duyduğu zaman çıkardı böyle bir hediyelik eşya verdi bana.
Έγινε, μάνα μου, εντάξει, έλα. Έλα, έλα, γεια, έλα, γεια, έλα, γεια.
Süs eşyası, Milos'tan hatıra. Gerçekten Türkiye deyince akan sular duruyor ya Yunanistan'da.
Greek people love Turkish people a lot.
Yeah.
Yes, when I say I'm from Turkey, they love it.
This hotel, Turkish people have this hotel.
Ah, this is Turkish people?
Milos Inn. If you yeah, if you stop, you can speak together.
Oh.
Nice people, really. You go and drink, you drink beer?
<laughs> Yes, yes.
No, you drink.
Mamoş.
Huh?
<laughs> Mamoş.
Vamos.
Uh-huh.
Wait, we drink one. We go now in there. 1 o'clock.
1 o'clock is better.
We can drink quickly one beer. Come.
<laughs> Okay, thank you.
Ah.
Abi beni bira içmeye davet etti. Buraya bira ısmarlıyor şimdi. <laughs> Yunanlarla beraber bira içiyoruz.
Ευχαριστούμε, ευχαριστούμε. Μας, ναι.
Yiyemezsin.
Αφού είμαστε ίδια πράγματα είμαστε.
<laughs> Efaristo.
Παρακαλώ, να είστε καλά. Στην Ελλάδα είναι στην Τουρκία να πάμε. Είναι ωραίο. Ναι.
What was your name?
Καλημέρα, καλημέρα.
Dimitri. You live here in Milos?
Ναι. Έγινε ρε Κωνσταντιά. Έγινε, έγινε, έγινε. Να είσαι καλά. Έλα, γεια, γεια, γεια.
Σε δηλώσω.
Ε; Και γεια στους φίλους.
Σε δηλώσω. Τι είναι αυτό;
Πες γεια στους φίλους σου, γεια πες.
Hello.
Γεια.
Έτσι.
<laughs> Kalimera.
Καλημέρα. Λοιπόν, η υγεία εντάξει, θα...
Ναι, αγόρι μου, ναι. I want to make a little house in the mountain.
In the mountain.
Yeah, little house.
Abi dağda bir ev yapmak istiyormuş. Kışları orada yaşamak istiyormuş. Yazları aşağıda doktorluk yapacakmış. Kışları da dağ evinde yaşayıp orada hayvan bakacakmış.
Thermal.
Termal, termal.
Thermal.
Yes, termal.
Thermal. Yeah. It's good for the old people, no?
Okay. Burada termaller varmış. Denizin içinde sıcak su akıntısı varmış. Kışın da diyor yüzülebilir diyor. Yaşlı insanlar diyor sağlıkları için hep kışın diyor oralara giderler, yüzerler diyor. Doktor abimiz.
Hello.
Yamazsın. Dimitri doesn't like beer?
Old man.
Coffee.
Old man, old.
You don't drink.
<laughs> He takes so much pills for sugar, for pressure, for cholesterol.
Ah. Oh, okay.
And he drinks so much pills, no beer.
No ouzo, no chipuro.
Not so no.
Okay.
Τι λέει;
Abi şimdi size eski Milos'u göstereceğim. Adamanas.
Καλημέρα, καλημέρα. Για πες μου.
Eskiden burası böyleymiş. Gerçi şimdi de çok bir şey fark etmemiş. <laughs> Eski Milos ve antika arabaları görüyorsunuz şimdi. Kilise, saat kulesi şurada hala duruyor. Çok az ev var. Kayıklar var. Abi beni buraya getirdi ya. Otostop çektim. Adam hem beni feribota götürüyor şimdi, hem bira ısmarladı, hem de böyle kahve muhabbeti yapıyoruz Dimitri dayıyla. Çantamı arabada bıraktım. Dayıyı orada bıraktım. Şimdi birazdan buluşacağız. Ben buraya Milos Inn'e geldim. Burada Türkler işletiyormuş burayı. Onu bir soracağım. Ne yapacağız? Kapıyı mı çalıyoruz? Evet, Milos Inn'e geldim. Ama burada öyle birisi yokmuş. İsmail diye birisi varmış. Geçen sene burayı işletmişler. Ne yapıyorsun? Hello. Are you Turkish? No. No. <laughs>
One moment, come Alex. Okay?
Alex?
Yes. One moment.
He's Turkish.
No Turkish.
<laughs> Okay, I just wanted to say hi.
One moment.
Okay. Evet, bizim abi geldi.
Κάτσε μια στιγμή, Μαρία, σε παίρνω εγώ χρήμα. Δεν παίρνω.
Hello.
Ήταν οι Τούρκοι που ήταν το ξενοδοχείο.
Είχανε, ναι.
Αλλά δεν ήξερα ότι έχουν αλλάξει.
Are you Turkish?
I'm not Turkish, I'm but biliyorum.
Biliyorsun.
Biliyorum.
Nereden biliyorsun?
Nerede ben I live in Athens.
Πες του ότι άλλαξαν πάλι, γιατί δεν
Άλλαξαν, okay.
You live in Athens?
No, in Antalya I live.
Antalya.
In Antalya.
Ah, I studied in Antalya.
Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
Teşekkür ederim. Before 2 years, it was here the some Turk people.
Hı?
They had this hotel. Then they leave island and now we have the hotel and we are working here.
Ah, okay.
Okay?
That's nice. How many years did you live in Antalya?
3 years maybe, but I forget the language because it was before 10 years, not now.
3 years. Aha.
Τα παιδιά είναι καλά που είχαν χτυπήσει.
Burada başka Türk var mı? Adada.
Ναι, καλά, ένας είναι
Var.
Var.
Nerede?
Τουρκία, κάνει Έλληνες.
İstanbul.
Hayır, adada. Burada.
Adada, burada.
Nerede Türk?
No, no Turk here.
No Türk.
No.
Ha. Çok az.
No, here it's not too many people too.
Not, turist de yok.
No, no one, no one. Tourist yok. This year, yok.
Türk turist yok.
The last year, ne.
Okay. Last year var.
Well, last year var.
<laughs> Okay.
Okay.
Είναι καλά.
<laughs> Teşekkürler.
Okay. Teşekkür ederim.
Teşekkürler.
İyiyim.
Thank you, Efaristo. Bye bye. Oh, <laughs> let's go.
Γεια χαρά, γεια σας.
<laughs> Adam birazcık Türkçe biliyor ama Türk değil. <laughs> He speaks little bit Turkish.
Yeah.
But he is not Turkish. He is Greek.
Yeah, I don't know this.
Yeah.
Yeah, the Turkish people go, you know.
Aha, yeah, they left. Türkler varmış önceden, ayrılmışlar. Eğer bu videoyu izliyorlarsa onlara buradan selamlar, sevgiler. Sizin daha önceden işlettiğiniz otele geldik.
Γεια σου, φίλε μου.
Adamın adı da İsmail'miş bu arada. Yani o oteli daha önceden işleten kişi.
Έχουμε μπλέξει.
His name was Ismail, the guy who was running this place, Milos.
Yeah. Come. Γεια μας.
İsmail abi, sana da buradan selamlar.
Γεια σου, Νίκο.
<laughs> Yes, Niko. <laughs> Evet, arabamıza biniyoruz şimdi. Vapura yetişeceğiz. Bakalım, çantamız hala duruyor. Evet, güzel. Evet, feribota biniyorum. Bu hızlı feribot, şu mavi olan. Bu yavaş feribot. Bunda biraz daha tırlar mırlar falan var böyle. Daha yavaş gidiyor bu. Şu 3,5 saatte giden feribot hızlı. Bunun fiyatı 75 euro Atina'ya gidiş. Bu 7 saatte gidiyor. Bunun fiyatı 48 euro. Tek başıma gittiğim için şimdi bununla gidiyorum. 48 euro para ödedim. 7 saat sonra Atina'da olacağım. Hava bu arada berbat. Hava berbat. Çok rüzgar var. Evet, 4 gün kaldım Milos adasında. Muhteşemdi. 4 gece burada harika geçti. 2 gece klimada kaldım. 2 gece de kamp yaptım. Kumsalda yattım. Şimdi Atina'ya geri dönüyorum. Bir arkadaşım geliyor Almanya'dan. Eski bir iş arkadaşım. Onunla buluşacağız Atina'da. Burası fakirler için yavaş feribotun iç kısmı. Şimdi bir yukarıya çıkayım güverteye. Bu biraz gürültülü bir feribotmuş. Milos'a elveda deme vakti geldi. Ah Milos ah. Çok sevdim seni, çok özleyeceğim. İnsanları harika, çok tatlı. Doğası muhteşem. Plajları, dağları, mağaraları, kayalıkları, değişik coğrafi oluşumları. Harika bir yerdi. Burası da feribotun en üst kısmı. Burada da oturacak yerler var. Bacaların tam yanında.
Feribot şimdi Sifnos adasına geldi. Sifnos'ta yolcu indireceğiz. Atina'ya geldim. Burası Pire Limanı. Evet, şimdi feribottan indim. Burada bir sandviç yiyeceğim. Sokakta sandviçle karnımı doyuracağım. Şimdi metrodayım. Bu bileti aldım. Bu bilet 90 dakika için geçerli. 1 euro 20 cent tutuyor fiyatı. Burada da gideceğim istasyonu görebiliyorum. Şuradayım ben, Nikaia. Nikaia'dan arkadaşımın yanına gideceğim. Neredeydi ya? Ulan var ya, bu yazıları okumak acayip zor. Demin bir yerde görmüştüm. Sintagma değil, o değil.
This time we said this
Ulan nerede ya?
Instead we completed that both of us needed more than a friend. Thought he'd be someone else, that he would take me a while. But right next to you now I'm sleeping, no rhyme or reason to that. If this is what love is, then it's worth the while. Can't get enough of this thought of you as mine. Oh, oh.